Merhaba arkadaşlar. Ben Numan. Arkadaşlar bugün büyü sandık, dün bana büyülü sandık düşmüştü. Bir tıkan düşürmüştü. Kardeşim bir tıkan düşürmüştü. Şimdi kilidi açıldı arkadaşlar. Şimdi büyülü sandığımızı açacağız. Görüyorsunuz. Arkadaşlar açıyorum. Bastım. 696 altın. 3 milyon sürüsü. 1 goblin kulübesi. 23 milyonlar. 54 tavan. 8 açar. Allah'ım inşallah arkadaşlar destansı verirse efsane geliyor. Abi vermedi be. Abi ne yaptı? Uf. 4 tane de hangi kartları verdi? Ha, golem verdi. Golem yükseltecek mi? Yok, yükseltmeyeceğim. Ben şey yükselteceğim. Çarpmayı ama onda 8000 para istiyor. Ben para biriktireceğim arkadaşlar. 8000 parayla 8000 para biriktireceğim. Bunu yapacağım. Çarpma seviye yapacağım. Ya abi bir şey olmaz ya. Ya yine düşürürüz dev sandık. Dev sandık düşürürüz o bir gün. Süper büyük düşürürüz. Belki olmazsa belki bir gün yine efsane düşürürüz.